Kadıköy Belediyesi olarak Hamit İbrahimiye Özel Eğitim Uygulama Okulu'nu misafir ediyoruz. Mesut Başkan'ın burada bize Kadıköy Belediyesi'nin tüm imkanlarını sağladığı için ona çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızla birlikte onlar ne kadar mutluysa biz de onlarla birlikte o kadar mutluyuz.
Bu çocuklar toplumun bir parçası, toplum da bu çocukların bir parçası olduğunu açıkçası göstermek istiyoruz. Otizmin görünürlüğünü ne kadar arttırırsak, ne kadar biz buradayız dersek erken müdahale ve erken farkında olma durumunu da yaratmış oluyoruz.
Güzel bir etkinlik, içimizi ısıtacak inşallah. Bunu bize temin eden ve ayarlayan başta Mesut Bey olmak üzere okul müdürümüze çok çok teşekkür ediyoruz.
Sosyalleşme anlamında gerçekten çok faydalı bir. Çok teşekkür ederim. Kadıköy Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Size de Mesut Başkanımıza, o çok ilgileniyor bizimle. Allah razı olsun sizden.